Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Gülşah. Bugün sizlerle güzellik üzerine konuşacağız. Hepimizin, yani bütün kadınların hem konuşmaktan hem uygulamaktan hem yapmaktan hem de araştırmaktan büyük zevk duyduğu bir konu bence.
Ee,
Çünkü biz kadınlar bu şekilde mutlu oluyoruz. Kendimize bakarak, kendimize değer vererek ve güzel, hoş görünerek mutlu oluyoruz.
oluyoruz.
Durum bu şekilde olunca da böyle bir video çekmek istedim. Bence hepimiz için hem yararlı olacağını düşündüğüm hem de izlemekten keyif alacağımız bir video olacak diye düşünüyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki ben de bütün kadınlar gibi makyaj yapmayı ve cildime bakmayı çok seviyorum. Evet, makyaj yapmasını çok seviyoruz ve makyajla bütün kusurlarımızı örtmeyi düşünüyoruz ve örtmek için makyajımızı yapıyoruz genel itibariyle. Ama bunun da ne kadar yanlış bir şey olduğunu size anlatmak istiyorum. Aslında makyaj yapmak bizim kusurlarımızı örtmek demek değil diye düşünüyorum. Kendi nacizane fikrim bu şekilde. Yani ben makyajımı kusurlarımı örtmek için değil, yani belli bir kusurum varsa eğer onu örtmek için yapmıyorum. Sivilcem varsa sivilcemi kapatmak için yapmıyorum. E, çili olan, çilleri olan insanlara mesela ben çok özenirim ama çillerini kapatmak için makyaj yapan arkadaşlarımı görüyorum. Aslında kusurlarımızı kapatmak için değil de cildimizde oluşan renk eşitsizliğini sağlamak için makyaj yapsak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani aslında makyaj yaparak güzellik değil de doğal olarak cildimize bakarak güzel kalmanın e, sırlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlar benim kendim için, yani hem kendi düşüncelerim hem de kendime uygulamış olduğum yöntemler. Makyajın sadece güzellik kattığını düşünsek bile bunun altında yatan sebep cildimizin ne kadar güzel olduğu. Yani her gün porselen makyaj yaparak dolaşamayız. Ya Ebru Gündeş aklıma geliyor. Sürekli bir Ebru Gündeş makyajıyla dolaşmak cildimize nasıl hasar verir tahmin bile edemiyorum. Ben de makyaj yapmasını sizler kadar çok seviyorum ve makyaj hayatımın gerçekten en önemli yerinde diyebilirim. Yani makyajsız e, bir hayat düşünemiyorum gerçekten. Ama bunun öncesinde de, yani makyajdan daha çok önem verdiğim konu da cildimin sağlığı. Yani cildime ne kadar iyi bakarsam makyajım da yüzümde o kadar güzel duracağını ben biliyorum. Eğer ki siz de merak ediyorsanız ben cildime neler yapıyorum ve makyajım bu şekilde nasıl cildimde güzel duruyor, lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve eğer hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, e, videolarımı sonuna kadar izliyorsanız beğenmeyi ve kenarındaki zil işaretine tıklayarak da daha çok videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız e, bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Daha fazla uzatmadan buyurun videomuza geçelim isterseniz. Öncelikle cildimize ne kadar iyi bakarsak makyajımız da o kadar güzel durur ve biz de güzelliğimizi o kadar çok koruruz. Ee, bunu söyleyerek buna ait neler yapabiliriz sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Ve şunu söylemeliyim ki cilt temizliğimize çok fazla önem vermeliyiz. Yani her sabah ve her akşam yatmadan önce cildimizi çok iyi bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Ben şunu görüyorum, bu yüz temizleme mendilleriyle yüzlerindeki makyajı silip o şekilde temizlendiğini düşünen kişiler, ama aslında o yüz temizleme mendilleri sadece bizim makyajımızı temizliyor. Yani cilt te-, cildimizi temizlemiyor, gözeneklerimizi ve makyaj kalıntılarımızı asla temizlemiyor. O yüzden onu sadece yüzümüzü temizlerken kolaylık olması açısından ve makyajımızın her yerimize bulaşmaması açısından sadece makyajımızın e, kaba bir kısmını almak için kullanmalıyız. Onun haricinde sizlere kolaya kaçıp da burada şu yüz temizleme jelini almalısınız, şu markanın peelingini almalısınız, şu markanın toniği çok güzel, onu almalısınız veyahut da şu maskeyi işte her gün kullanmalısınız şeklinde e, fikirler önermeyeceğim. Amacım size fazlasıyla ürün aldırmak veyahut da fazlasıyla ürün tavsiye etmek değil. Benim kendimde uygulamış olduğum yöntemlerle veya doğal yöntemlerle bilmiş olduğum ve araştırmalarım doğrultusunda e, bulduğum doğal yöntemlerle de cilt sağlığımızı ve cildimizi koruyabiliriz. Size bunlardan bahsedeceğim. Yüzümüzü mutlaka elimizde hangi ürün varsa, yüz temizleme sabunu, yüz temizleme jeli, hangisini kullanıyorsak hiç fark etmez. Ne marka fark eder ne madde açıdan E, miktarı fark eder. Hiçbir şekilde bir şey fark etmeksizin yüzümüzü temizlememiz en önemli nokta burada. Her sabah ve her akşam temizlersek hem doğal güzelliğimizi hem cildimizi hem de e, makyaj yaptığımızdaki görünümü güzel bir şekilde sağlamış oluruz. Ben her sabah ve her akşam makyaj, gün içinde makyaj yapmasam dahi yüz temizliğime çok önem veriyorum. Benim de herkes gibi siyah nokta sorunlarım olabiliyor. Siyah noktalarımızdan nasıl kurtulabiliriz? En başta yüzümüzü dediğim gibi güzel bir şekilde temizleyerek ve düzenli bir şekilde temizleyerek, makyaj kalıntılarından ve kirden, tozdan arındırarak gözeneklerimizi temizleyerek sağlayabiliriz. Daha sonra yüzümüze düzenli olarak peelingler yapabiliriz. Bu peelingler de bizim gözeneklerimiz için gerekli olan bir şey aslında. Yani siyah noktalarımızdan ve gözeneklerimizin içine dolan makyaj kalıntılarından arındırmamız gerekiyor. O yüzden de düzenli olarak aslında temizlememizin yanında peeling uygulamaları yapmamız gerekiyor. Bunu birçok üründen sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben size burada şu ürünleri almalısınız, şu markayı alabilirsiniz tavsiye ediyorum şeklinde değil de size daha çok benim genel itibariyle neler uyguluyorum onlardan bahsetmek istiyorum. Yani ben elimde birçok ürün var aslında peeling'e dair. Birçok markanın elimde peelingi mevcut. Ama e, onları hiçbir şekilde sonuna kadar bitiremiyor, bitiremiyorum. Çünkü ben daha çok böyle doğal yöntemler kullanan bir insanım.
Aslında
En güzel peeling kahve telvesiyle ve şeker bal karışımıyla oluyor. Bunlara ait bir video çekeceğim. O yüzden üzerinden yüzeysel olarak geçmek istiyorum. Yani bu tariflerimi merak ediyorsanız eğer bunlara ait de bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki istiyorsanız ve yakın zamanda istiyorsanız aşağıda yorum kısmına bırakırsanız ben de daha çabuk bir şekilde o videoları çekebilirim. Ama öncesinde elimde de hazır kahve varken size bundan bahsetmek istiyorum. Mutlaka her gün bir kahve içiyoruz. Yani kahve aslında hayatımızın çay gibi olmazsa olmazı haline geldi. Benim öyle en azından. Yani her gün mutlaka en az bir fincan kahve içiyorum. Ben içmiş olduğum kahve bittikten sonra telvesini hemen o anda, hiç kalkmıyorum bile. Hemen o, o anda elime alıyorum ve yüzüme böyle nazik bir şekilde yüzümü ovalamaya başlıyorum. Yani o telvesindeki o pütürtülükler benim de gözeneklerimi temizlemiş ve ben peeling, doğal bir peeling yapmış oluyorum. İnanın bana bunun etkisi o kadar güzel bir etkisi var ki yani tahmin bile edemezsiniz. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur bunu ama yapmaya üşenmeyin.
üşendiğiniz ve
Her gün bana, her gün bunu yapın ve cildinizdeki o ışıltıyı ve yumuşaklığı göreceksiniz ve gözeneklerinizde azalmaları fark edebileceksiniz. Ben telvesini dediğim gibi böyle yüzümün her tarafına beş on dakika masaj yaparak uyguluyorum. Ondan sonra kalkıyorum, yüzümü yıkıyorum ama yüzüm o kadar ışıltılı, o kadar yumuşacık oluyor ki size anlatamam. Makyajlı bile olsam o an sırf o telve ziyan olmasın ve ben peelingimi yapmış olayım diye e, mutlaka makyajımı temizleyip o telveyi kullanıyorum. Çünkü bunun ben e, olumlu etkilerini o kadar fazla görüyorum ki artık böyle bir alışkanlık haline getirdim. Satın aldığımız hazır peelingler aşırı derecede kimyasal içerdikleri için her gün yapılması önerilmiyor. Ama bu kahve telvesi ve bir iki tarifim daha var peeling hakkında. Her gün uygulayabileceğimiz yöntemler ve her gün uyguladığımız için de içimizin rahat olacağı ve yüzümüzün sürekli ışıltı bir şekilde dolaşacağımız yöntemler. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir bilinen yanlış ise şu: mesela siyah noktalarımızı bazı aparatlarla siyah nokta temizleyebiliyoruz. Biliyorsunuzdur, o aparatlar satılıyor ve böyle benim korkunç bulduğum aparat aslında onlar. Asla uygulamadım ve uygulamayı da düşünmüyorum. Bu aparatlar siyah noktalarımızı evet temizliyor. Veyahut da biz peeling yaparak, kimyasal yollarla veya doğal yöntemler uygulayarak bir peeling etkisiyle yüzümüzü, evet gözeneklerimizi arındırıyoruz. Ama burada işimiz bitmiyor. Bu aslında en çok yanlış bilinen konu. Çünkü bu şekilde temizledik, tamam bitti olarak algılıyoruz ama öyle kesinlikle olmuyor. O temizlediğimiz gözenekler açık bir şekilde kalıyor. Evet, içi temizlenmiş bir şekilde oluyor fakat gözeneklerimiz eğer ki sıkılaşmazsa ve biz o gözeneklerimizi sıkılaştırmazsak, kapatmazsak tekrardan en kısa sürede gözeneklerimiz siyah nokta üretimine başlıyor. Bunu da engellemek için tonik uygulamamız gerekiyor. Tonik uygulaması evet böyle bazı bazılarımız için çok zor ve böyle gereksiz bir şey halinde gözüküyor. İnanın bana tonik de ne kadar yüz temizlememiz önemliyse tonik uygulaması da o kadar çok önemli. Ama ben şunu önermiyorum. Tonik konusunda kesinlikle böyle hazır bir ürün tercih etmeyin.
Mesela
Kimyasal bir ürün tercih etmeyin. Tonik gerçekten böyle zarar da çok fazla da zararı olabilen bir ürün. Yani yüzümüz hassassa ve kızarıklıklar oluşuyorsa yüzümüzü yakabilir ve gerçekten iyi bir tonik kullanmıyorsak yüzümüz aşırı derecede hasar görebilir.
o sebeple
Ben size burada iki tane en çok uygulamış olduğum yöntemden bahsedeceğim.
çünkü
Tonik uygulamasını ben çok seviyorum ve e, çok da zevkli bir hale getiriyorum aslında. Kokulardan hoşlanıyorsanız birinci tonik uygulamam gül suyu. En doğal tonik olarak geçiyor. Hepiniz biliyorsunuzdur ama bildiğimiz halde yapmıyoruz ne yazık ki. İnanın bana gül suyu, gerçekten doğal bir gül suyu, gerçek bir gül suyu bulursanız eğer onu lütfen yüzünüze her gün düzenli bir şekilde uygulayın. Ve farkı göreceksiniz. Gözle görülür bir fark oluyor ve gözenekleriniz sıkılaşıyor, cildiniz ışıl ışıl ve parlak bir şekilde görünüme kavuşuyor ve siz o ferahlıkla kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Daha sonra eğer ki gül suyu sürekli kullanmak istemiyorum veyahut da daha böyle etkili yöntemler arıyorum derseniz de benim size ikinci bir yöntemim var. O yöntem ise maden suyu arkadaşlar.
maden
Suyunu buz kalıplarımıza dolduruyoruz. Böyle küçük küçük buz kalıplarımıza doldurup buzluğumuza atıyoruz. Ve oradan her gün bir adet buz küpümüzü alıp, maden suyuyla yaptığımız küpümüzü alıp yüzümüze buz gibi bir şekilde uyguluyoruz. Tabii ki de dayanamayacağımız derecede böyle inadına bekletmiyoruz ama E, onu bu şekilde dayanabileceğimiz boyutta ara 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 vererek o buz küpü, o buz küpü bitene kadar uyguluyoruz yüzümüze.
Bunun
Etkisine gerçekten inanamazsınız. O kadar güzel bir gözeneklerde sıkılaşma sağlıyor ve cilt Cilt renginizi bile o kadar güzel eşitliyor, inanamazsınız.
e, ki
Çok güzel bir hissiyat yaratıyor ve güzelliğinize bir değer daha katmış oluyorsunuz. Dediğim gibi tonik de bizim yüzümüzün temizliği ne kadar önemliyse tonik uygulamak da aslında bir o kadar önemli bir şey. Yani tonik deyip işte ya yapamam, edemem, üşenirim veyahut da o tarz ürünlere verecek bir ayıracak bir bütçem yok diyorsanız da size sunmuş olduğum yöntemlerden faydalanarak her gün tonik uygulamanızı da yapabilirsiniz. Ve o kimyasal ürünlerden daha fazla etki göreceğinizi ben size söyleyebilirim. Çünkü ben o şekilde uyguluyorum. Ben tonikmiş, peelingmiş, yüz temizleme jeliymiş, inanın bana ve maskeymiş, ona da geleceğiz. Ve inanın bana o tarz ürünlerin her çeşidini kullandım. Her markanınkini kullandım ve gerçekten korkulur bir bütçe ayırıyordum bunlara. Ama sonradan gördüm ki aslında bunları ben daha fazla uyguladıkça cildim onları daha fazla istiyor. Yani cildiniz aslında bu rutine alışıyor ve hasar görmesinin yanında o kimyasallara alıştığı için e, tahrişler meydana geliyor diyebilirim cildinizde. Ama cildiniz de bu rutine alıştığından dolayı yapmadığınızda da tam ters bir etki görüyorsunuz ve daha çabuk, herkese nazaran daha çabuk bir e, cildiniz kirleniyor ve gözenek oluşturmaya başlıyor. O yüzden de bu doğal yöntemlerle aslında cildinizi böyle daha doğal güzelliğe, doğal güzellik rutinine alıştırırsanız sizin açınızdan ve yaşlılık süreciniz açısından da daha güzel olacağını düşünüyorum. Doğal güzellik dediğimiz olay çok önemli bir şey. Yani makyaj yaparak kusurlarımızı kapatmak bir sonuç değil aslında ama böyle kusurlarımızı kapattığımızda çok güzel olduğumuzu düşünüyoruz ve aslında hiçbir sorunumuz olmadığını, cildimizin mükemmel olduğunu düşünüyoruz. Öyle bir şey yok. Çünkü makyaj sadece kusurlarımızı kapatıyor ve biz onları biliyoruz. Önemli olan şey sizin bilmeniz aslında. Yani benim ben cildimi hiçbir şekilde temizlemesem, ben cildimize cildime hiçbir şekilde bakmasam ve cildimde ne olursa olsun üzerine bir makyajla, bir porselen makyajıyla bütün kusurlarımı örtüp her gün o şekilde devam etsem ileride cildimin halini düşünemiyorum bile. O yüzden de aslında ilk önce cildimize önem vermeliyiz, doğal güzelliğimize önem vermeliyiz ki makyajımızı da gönül rahatlığıyla ve heveslerimiz, zevklerimiz doğrultusunda yapabilelim diye düşünüyorum.
O ya
Zaten makyajı çok seviyorsanız eğer makyaj yapmayı, makyajın yüzünüze daha güzel bir görünümde kalmasını istiyorsanız ve daha uzun bir süre akmadan, e, pul pul görünüme sahip olmadan yüzünüzde sabitlenmesini istiyorsanız eğer, temizliğinize ve cildinize e, daha iyi bakarak bunu sağlayabilirsiniz.
temizlik
Daha sonra gelelim maske işlemimize. Maske aslında bu, bu işlemleri düzenli olarak yaptığımızda çok da fazla gerekli olmayan bir durum. Ama şunu diyebiliriz ilerleyen yaşlarımızda. Yani kırışıklıklarım çıkmasın veyahut da daha geç çıkmasını nasıl sağlayabilirim? Yüzüm sarkmasın, işte e, kaz ayaklarım oluşmasın, dudağımın çevresinde kırışıklıklar çıkmasın, boynum daha gergin ve parlak bir görünümde olsun, gerdanım falan diye düşünebiliriz. Bu aşamada da aslında ben hiçbir şekilde hazır maskeleri burada önermiyorum ve kendim için de almıyorum. Sadece gözaltı maskesi kullanıyorum ben e, hazır bir ürün olarak. Ama onun dışındaki maskeleri kendim yapıyorum. Yumurta akı ve birkaç damla limon suyuyla çok güzel bir şekilde kırışıklık karşıtı, yani gergin ve parlak bir görünüme kavuşabilirsiniz. Bu maskeyi haftada bir uygulayarak veya bazen eğer ki çok bir makyaj uygulaması yaptıysanız cildinize iki haftada iki kez uygulayarak e, düzenli bir şekilde yapabilirsiniz.
Görüyorsunuz
Biliyorsunuz ki evimizdeki, evimizde olan ürünlerle de e, doğal güzelliğimizi koruyabiliyoruz. Yani bunlara ayrı bir bütçe ayırmamıza gerek olmuyor. Şu an gerçekten çok çok pahalı ürünler ve bunu hepimiz belli bir bütçe ayırıp da alamayız.
ve şu ama
Bunlara gerçekten hiç gerek yok. Evinizdeki ürünlerle de o etkiyi sağlayabilirsiniz ve hem de kimyasal bir şey sürmeden de doğal güzelliğinizi daha iyi bir şekilde e, koruyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. En azından bunu söylemek istiyorum. Evet, maske konusunu konuşuyorduk. Maskede dediğim gibi hiçbir şekilde sadece göz altlarım için maske kullanırım, hazır maske.
almam
Onun dışında yüzüm için hiçbir şekilde hazır maske alan bir insan değilim. Çünkü dediğim gibi zaten bir önceki bahsetmiş olduğum yüz temizleme, peeling ve toniğimi ben düzenli olarak kullanıyorsam maskeye de o kadar aslında ihtiyacım yok. Çünkü ben cildimde o parlaklığı, o pürüzsüzlüğü ve o gözenek sıkı, sıkılaşmasını görüyorum. Ee, bazen böyle yorgun hissettiğim zamanlarda, yüzüm daha solgun olduğu zamanlarda bir maske ihtiyacı duyarsam veya e, yaşım ilerledikçe işte kırışıklıklarım artacağını düşünerek bunlara e, önceden bir e, yöntem uygulamak istersem, benim uygulamış olduğum her hafta düzenli olarak uyguladığım bir yöntem var. O da hepimizin evinde bulunan ürünler aslında. İhtiyaçlarımız doğrultusunda hepimizin evinde bulunuyor.
bir yumurta.
Yumurta akına ve birkaç damla limon suyuna ihtiyacımız var. Yumurta akını Olabildiğince köpürtüp, yani sarısından ayırıp yumurta akını olabildiğince köpürtüp üzerine birkaç damla limon suyu ekleyerek, limon sıkarak e, o karışımı yüzünüzün tamamını uyguladıktan sonra, eşit bir şekilde uyguladıktan sonra yirmi dakika boyunca bekliyorsunuz ve sonradan yüzünüzü çok iyi bir şekilde yıkamanız gerekiyor. O sayede de yüzünüz daha gergin olduğunu zaten hissedeceksiniz. Daha gergin ve parlak bir yüze sahip oluyorsunuz. Dışında daha çok böyle e, renk eşitsizliği için veyahut da yorgunluk giderici veyahut da daha çok parlaklık için solgun bir cildiniz varsa bu tarz e, doğal yöntemlerle uygulamış olduğum maskelerim de mevcut. Onları da eğer isterseniz aşağıya yorum olarak bırakırsanız e, onlara ait de bir video çekebilirim. Size e, o tariflerimi de sizinle paylaşabilirim. Sağlıklı görünüm o kadar çok önemli ki biz kadınlar sadece e, ileriyi düşünmeden şu ana odaklanıyoruz. Üşeniyoruz, bahaneler buluyoruz, yorgun oluyoruz, hemen uyumak istiyoruz ve bu tarz e, rutinlerimizi aksatıyoruz ne yazık ki. Aslında hiçbir şekilde aksatmamamız gerekiyor. Ben şu an yirmi dokuz yaşındayım ve otuzlu yaşlardan sonra e, düzenli olarak bu tarz kırışıklık kremleriymiş, kırışıklık karşıtı ürünlermiş kullanmam gerekiyor artık. Ama e, buna, bu ürünlere ne kadar çok geç başlarsam veyahut da bu ürünlere destek amaçlı doğal yöntemlerden faydalanıp ne kadar erken başlarsam o kadar iyi benim için. O kadar daha kendimi zinde bir şekilde yaşım ilerledikçe sağlıklı bir görünümle yaşlarımı karşılamış olurum. Genç kalmak herkesin hayali ama bunlar için bir şeyler yapmak hep böyle halı altına ittiğimiz şeyler aslında. Bir kadın bakımlı olursa güzel olur. Bir kadın ve bakımlı olmak zorunda diye düşünüyorum. Biz kadınlar kimse için değil, sadece kendimiz için bakımlı olmalıyız. Kendi sağlığımız, kendi güzelliğimiz için ve kendi psikolojimiz için. Çünkü e, yüzümüzde sivilce çıksa psikolojimiz bozuluyor. Hayır, bozulmasın. Yüzümüzde hep sivilce çıkabilir. Bunun kadar doğal bir şey yok. Evet, ben fazla sivilce çıkaran bir insan olmadım. O psikolojiyi bilemem. Ama ben de her ay bir tane sivilce çıkartırım ve bundan hiçbir şekilde rahatsızlık duymam. O sivilceyi kapatmak için üstüne on kat fondöten uygulamam. Bakın aslında görebilirsiniz, şurada bir sivilcem vardı. Geçmek üzere şu an, sadece kızarıklığı kaldı. Ve onun için bile ikinci bir fondöten katı uygulaması yapmadım. Ben yüzümdeki kusurlardan memnunum. Sivilcem olursa onu saklamak istemem. Keşke çillerim de olsaydı da fondöten hiç kullanmasaydım. Çil, çilli insanlara gerçekten çok özeniyorum ama görüyorum ki çillerini kapatmak için on kat fondöten kullanıyorlar. Çok gereksiz bence. O sizin doğal güzelliğiniz ve kendinizle barışık olmanız gerekiyor. Hepsinin haricinde de en önemli noktalardan birisi de yüzümüzü iyi bir şekilde cildimizi nemlendirmek. Cildimize aynı bir bebek gibi bakmalıyız. Cildimize değer vermeliyiz. Ellerimize, vücudumuza, yüzümüze her gün nemlendiricimizi sürmemiz gerekiyor. Her duş sonrasında da vücudunuzu komple nemlendirmek de bir o kadar önemli. Çünkü sadece yüz bakmamız gereken sadece yüzümüz değil, bütün vücudumuz, yani bütün derimiz, bütün cildimiz bize ait ve biz ona çok iyi bakmamız gerekiyor ki hem sağlıklı kalalım hem de doğal güzelliğimizi koruyabilelim. Ben mesela gece ve gündüz kremi şeklinde ayrı ayrı kullanmıyorum. Çünkü ona daha yaşımın geldiğini düşünmüyorum. Evet, yirmi yaş üstü, yirmi beş yaş üstü de hem gece hem gündüz kremleri mevcut ama buna ne kadar geç başlarsam, yani ben o farklı farklı nemlendiricilere ve içerisine daha farklı ürünlerin karışım yapıldığı nemlendiricilere daha geç başlarsam o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü ben zaten bütün rutinlerimi düzenli olarak yapan ve cildime çok iyi bakan bir insanım. O sebeple de gece ve gündüz kremi olarak ayrı bir şekilde almak istemiyorum. Çünkü onunla en azından bir otuz beş yaşından sonra başlamak istiyorum. Daha yirmi dokuz yaşındayım dediğim gibi sadece tek bir nemlendirici kullanıyorum. Ben Bepanthol kullanıyorum. Bepanthol'ü hem vücudumda hem de yüzümde ayrı ayrı ürünler şeklinde alıyorum. Yani hem vücut için olanını hem de yüz ve el için olanını alıyorum. Ve bu şekilde kendi cildimi nemlendirmiş oluyorum. Şu aralar Bepanthol'e taktım diyebilirim. Yani şu aralar Bepanthol kullanıyorum. Öyle sabit bir e, kullandığım bir ürün yok. Benim için önemli olan yüzümü yeterince nemlendirmesi ve bana yeterli gelmesi. E, o yüzden de e, benim için aslında bir ürünün markası pek de önemli değil. Sadece bana iyi gelmesi ve benim cildime yeterli gelmesi önemli diye düşünüyorum. Aslında bu zamana kadar göz çevresi kremi kullanmıyordum. Gerek de duymamıştım ama benim doğumdan sonra göz çevrem çok kurumaya başladı. Daha, daha çok aslında doğumdan sonra başlayıp şu aralar daha da fazla mevsim değişikliğinden mi anlayamadım ama göz çevrem çok fazla kurumaya başladı. Gerçekten böyle hiçbir şekilde e, nemlendirmediğim zamanlarda böyle pul pul dökülüyor diyebilirim derim. O yüzden de göz çevresi kremi almak istiyorum. Gözlerimiz çünkü en hassas yerimiz ve gözlerim benim çok etkileniyor her şeyden. Renkli göz olmasından dolayı mı hiçbir fikrim yok ama e, en ufak böyle bir normal yüzüme sürdüğüm kremi fazla bir yaklaştırdığımda bile kokusu gözlerimi E, sulandırıyor ve hassaslaştırıyor. O yüzden göz çevreme ben hiçbir şekilde yüzüme uyguladığım kremleri sürmüyorum. E, bu aralarda böyle çok fazla kuruluk yaşadığım için de biz bir e, göz kremi almak istiyorum. Bunun için de kullandığınız bir e, göz kremi varsa ve memnunsanız lütfen benimle paylaşın. Çünkü gerçekten artık göz çevrem çok kurumaya başladı ve buna bir şeyler yapmam gerekiyor. Bir çözüm bulmam gerekiyor. Bir krem almam gerekiyor. Lütfen sizin de uygulamış olduğunuz ve kullandığınız göz kreminiz varsa aşağıya yorum kısmına markasını ve nereden aldığınızı söylerseniz ben de o ürünü denemek çok isterim. Çünkü buna ihtiyacım var.
Dediğim gibi
Bütün aşamalardan sonra da yüzümüzü nemlendirmek çok çok önemli ve nemlendirdikten sonra da zaten tamamen artık günümüze hazır veyahut da uykuya hazır bir hale geliyoruz. O yüzden de bütün rutinlerimizi yaptık. Yüzümüzü de çok güzel bir şekilde nemlendirdik. Evet, asıl şimdi bizim yüzümüz makyaja hazır bir halde. Yani biz bunları yapmadan yaptığımız makyajlar yüzümüzde böyle maskeymiş gibi durur aslında. Yüzümüzle eşitlenmez, yüzümüze oturmaz ve bir saatin iki saatin sonunda yüzümüz o makyajı kusar hale gelir ve bu görünümden de biz nefret ederiz biliyorsunuz ki. O yüzden de e, bu tarz rutinlerimizden sonra yaptığımız, yani aslında cildimize bakım yaptıktan sonra yaptığımız e, makyajlarımız cildimize daha güzel duracak ve asıl işte o zaman kendinizi daha güzel ve daha sağlıklı hissedeceksiniz. Diyorum ya, her şey bakımlı olmaktan geçiyor. Biz kadınlar bakımlı olmaktan üşenmemeliyiz. Bakım konusunda hiçbir şekilde bahane uydurmamalıyız kendimize ve kendimize çok iyi bakmalıyız. Sadece kendimiz için bakmalıyız, kimse için değil. O sayede de zaten doğal güzelliğimizle e, kendimizi ve herkesi de büyüleyebiliriz diye düşünüyorum. Makyaj konusunda da bir video çekmek istiyorum aslında. Çünkü her yapılan makyaj bize uygun olmayabiliyor. Yani yüz hatlarımızı iyi tanımamız gerekiyor makyaj konusunda. Lütfen çekmemi istediğiniz video konularını aşağıya yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Benim bugünlük söylemek istediklerim bu kadar. Benim uygulamış olduğum ve benim nacizane benim kendi fikirlerim bu doğrultuda.
umarım
Yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sonuna kadar izle, izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, kenarındaki zil işaretini tıklamayı lütfen unutmayın. Ve lütfen aşağıya çekmemi istediğim videolara dair bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Instagram adresimi de şuraya bir yere bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuş.
e, şimdilik başka bir sizi.
Şimdilik kocaman öpüyorum. Bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.